Oh be, bugün iş yok.
Keşke hava da güzel olsaydı.
Olsun, tam sinema havası. Önce sinemaya gideriz. Oradan da köprü altına gidip bir şeyler içeriz.
Olur.
İyi programmış.
Sen de gel.
Babamla yemeğe çıkacağız. Geçen akşam yapılamayan yemek bugün ertelendi.
Ya yine gelmezse?
Yok artık canım, niye gelmesin?
Olabilir vallahi. Bir telefon gelir, babamı koyduysan bul.
Çok sinir bir şey bu ya.
Öyle. Sen bir kere tanık oldun, benim hayatım böyle geçiyor.
Babam bunun nasıl farkına varmaz ki anlamadım. Bu gece de sen gitme. Anlasın nasıl bir şey olduğunu.
Aslında iyi fikir. Daha önce niye aklıma gelmedi ki?
Yani gitmeyecek misin?
Hayır, gitmeyeceğim. Ayrıca sizin programınız daha eğlenceli Kerem.
Ama
Hadi atlayın gidiyoruz.
Hadi. Abi ben ikinci yarıda resmen uyudum. Ne bileyim.
Vır vır vır, ne konuşlar öyle ya? İnsaf kardeşim.
Anlamadım ki. Karşındaki de insan evladı kardeşim.
hiçbir şey anlamadığınız belli. Hele sen sıkılıp berbere gitmen ilginçti yani.
Yok yok Emre, bizde bir salaklık var, ben sana söyleyeyim.
Salaklık falan yok abicim. Bu tamamen bir kız filmi. Mesele bu. Hani vardır ya, kızarmış yeşil domatesler filan.
Çelik manolyalar.
<laughs> Oo.
Mona Lisa gülüşü. Tabii.
Aman çok komik. Ver şu kitabı da gidelim. Eve geç kalıyorum.
Hemen getiriyorum.
Neredesin sen?
Sinemaya gittik.
Sinemaya mı gittin? Oğlum bir saatte seni restoranda bekliyorum ben.
Kusura bakma baba. Geleceğinden emin olsaydım bekletmezdim.
Bu ne demek böyle?
Şu demek. Sayısını hatırlamadığım kadar restoranlarda seni bekledim ben. Bir kere de sen beklediysen dünyanın sonu değildir.
Ne biçim konuşma bu böyle? Nereden öğreniyorsun bu lafları?
Boşuna etrafına bakıp bir suçlu arama baba. Bu ikimizin arasında bir konu. Artık seninle baş başa yemek falan istemiyorum. Bunu görevmiş gibi düşünüp kendini kasıyorsun. Buna gerek yok. İşin gücün var biliyorum. Onun için rahat ol.
Seni ayartmak benim fikrimdi. Çok üzüldüm Emre ya.
Niye üzülüyorsun ki? Ayrıca çok iyi bir fikirdi.
Babanların açılmasına sebep oldum resmen.
Babamla aram. Var mıydı ki? Boşuna kendini üzme. Onunla hiç bugünkü kadar yakın olmamıştık. En azından konuştuk.
Ne dersen de canım çok sıkıldı.
Boş ver, bence de iyi oldu. İnceldiği yerden kopsun.
Hadi geç kalmayın siz.
Hadi eyvallah abi.
Yarın görüşürüz.
Hoşça kal.
Hı hı.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.